Arkadaşlar ben Enver. Bugün sizlerle beraber Steel and Flessh oynuyoruz. Arkadaşlar onda Minecraft videosu geldi. Video Minecraft videosu gelse de bugün de Steel and Flessh videosu çekmeye karar verdim. Yani buradan haberiniz olsun. Arkadaşlar bu arada böyle videonun devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şu an oynadığımız oyunun amacı yani şu an Osmanlı oyunu buradan diyeyim size hemen. Neyse arkadaşlar Londa Adada hayatta kalma oyunu ve Minecraft videosunun gelmemesinin sebebi arkadaşlar adada hayatta kalma oyunu gelmesinin sebebi az izlendiği için, ama arkadaşlar Minecraft videosunun gelmemesinin sebebi video fikri olmadığı için. Ya buradan haberiniz olsun. Yani buradan Minecraft videosu için fikirleriniz varsa bu videoya da atabilirsiniz. Buradan söylemiş olayım. Neyse. Evet, çarpı. Arkadaşlar bu oyundaki amacımız oyunda bir Osmanlı zamandayız ve asker toplayarak düşmanlarımızı yemeye falan çalışacağız. Yani oyun amacını öğrenmiş olun arkadaşlar. Hemen buralara alalım askerleri. Arkadaşlar bu arada elit askerleri alamıyoruz çünkü daha oyuna yeni başladığımız için seviyemiz yetmiyor buna. Seviyem yetmiyor yani. Burada bu nasıl isim lan? Kalenin ismine bakın arkadaşlar. Jerusalem. Bu nasıl isim lan? Allah Allah. Mesela Robert şu an 14 kişilik bir adam gördüm. Bu adama saldırı düzenleyeceğim. Aha. Yakalardım. Şimdi savaşa giriyorum. Ve şimdi bu adamla beraber savaşacağız. Hemen geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aldığımız askerleri burada. Şimdi karşıdaki adama saldıracağız. Oo, tam zor yapışacağım var adama. Şu adam direkt ölecek. Neyse. Arkadaşlar bu arada karakterimiz yavaşmış ya. Karakter zaten var da. Burada video başladığımda orada seviyeleri atırdığımı görebilirsiniz. Orada karakter zaten vardı ama önemsiz diye güçlendirmedim. Önemliymiş.
Gelsinler lan bir tane bir tane aşağı doğru da sağa doğru. Aşağı doğru. Hep aynı vuruyor. Kalkan çekerim. Gelsin oğlum. Gelsin de direkt işleri bitsin. Arkadaşlar ben karakterim çok yavaş olduğu için ben dayanıklılığımızı şu an dinlememiz gerekiyor. Sağ üstte gördüğünüz gibi seviyemiz, canımız, şu yeşil bar canımızı gösteriyor. Bir de dayanıklılığımızı gösteriyor. Haberiniz olsun yani. Tamam, bekliyoruz. Çıkış. Arkadaşlar bu arada sağ üstte oyunu öğreten şey varmış, haberiniz olsun yani buradan video fikrine gerek olmadığını yani bak, oyunu orada öğrenebileceğim anlamına geliyor. Neyse şimdi takımdan dur evet. Takımdan askerimizi güçlendirdik ve askerden ha dur ilk öncelikle biraz askerden aldığımız eşyaları bir giyelim. Bize yay yok mesela, bu yayı alabiliriz. Bu kılıcı değiştirelim. Tamam, şimdi kalan iki eşyayı da satalım. Çok az para geldi ama yine sattık mı sattık. Dur, asker var şurada. Aslında bu acemi asker ezik ya. Adam vardı buraya kalacaktım. Acemi asker ezik de. Ya o yüzden acemi almaya gerek yok ama yine asker mi asker. İşe yarıyor mu yarıyor. Burada da asker yok arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun diyoruz. Aha adam. Ama çok kişiymiş ya. Lan. Lan kaçmak istiyorum. 7 tane asker bıraktım kaçmak için. Üf. Bak. Böyle 5 kaçamayacağımız için mecbur asker bırakmak zorunda kalıyoruz. Yine şu gri adam. Aha. Al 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 al. Yakalama yakalama. Evet, tamam. Şu adam bana koşuyor sandım bir anda. Şimdi o 20 kişiyi bizi yakalamaya çalışan gri adam bulsam var ya, direkt işimi bitiririm. Asker sayım arttığı için bu mor bölgeye geçtik. Yine mor yere bak. Hatta buraya ismi ne? Harezm'e geldik. Harezm'de grili vardı. O grilere çok gıcık oldum ben. O grillerin nesini tüketeceğim. Hemen şuradan gezelim. Zaten griler gözüküyor mu? Şöyle köyleri varmış. Orası gözüküyor. Hatta ha, tamam.
Burada bir yerde köyleri olması lazım. Aha köyleri. Şunlar köylerine gidiyorken diyecektim. Aha adam var burada. Aha yakaladım. Arkadaşlar bu arada burada otomatik kavga tuşu var sol altta. Oraya tıkladığımızda biz gitmemize gerekiyor. Işık hızında askerimiz direkt onları öldürebiliyor. Bazen kendimiz gidebiliriz savaş ama bizim sadece ordumuza göndereceğiz yani. Bizim gitmemize gerekiyor illa savaş. Haberiniz olsun. Aa. Köyde 5 kişi var. Şu 11 kişi köye desteğe gelmeden köyü alabilirsem. Geldi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu köyde 2 tane elit asker var. Yani bu konuda köyde biraz zorlanabiliriz ama 2 tane adam bir şey olmaz. Biz kaç kişiyiz? 18 adam mı yeneceğiz? Desteğe geldiği için yok 17 yok 16 askerden. Hı. Şimdi gelsene bakalım arkadaşlar. Okumu çektim. Ay bu kale boşmuş lan. Şeye gideceğiz he arkadaşlar, pardon. Arkadaşlar ben şuradan bir kontrol alanından şu eşyanın yerini değiştirmiyor. Böyle olmayacak. Bu da burada kalsın. Bu da burada kalsın. Kaydetmek dedim. Tamam. Kılıcımı çektim, kalkanımı çektim. Solüsyon kalkan çekiyoruz. Kötü oldu ama biraz. İdare edeceğiz. Biz gene öyle koşuyor. Ama yerden giden asker de var. Neyse biz şu adamları da alak. Okları fırlatak. Acaba ok sonsuz mu yoksa? Yani oklar paralı mı? Fırlattığımız ok. Aa, bir tane vurdum. Çok az hasar veriyorum. %1 hasar ne ya? Bir hasar var direkt geberirim. Şuradan okla saldıralım. Kolay bir şey arkadaşlar. O kadar güçlü değiller. Hala bir tane daha vurdum. Gel lan. Diğer adam millete sıkıyor lan bu adam. Ama kazandık. Tamam şimdi ne yapıyoruz? Bekliyoruz. O bu arkadaşlar. Bu askerimiz öldü. Neyse. Köye aldığımız için daha hızlı bir şekilde gelişebileceğiz.
Neyse hemen şuradan şimdi açılsın bir. Bütün her şeyi alalım. Uy, güçlü yay çıktı arkadaşlar bu arada. Yani daha iyi bir yay çıkardım. Böyle takmak istiyorum. Burada verelim. Savunma 26, 8, 8. Yok savunma yazmışım ben. Kullanmaya gerek yok. Hatta şu kale askerimi satalım. Askeri vizyonda eşyalarımı satalım. Bunların kafam karıştı. Hop, bana şeyi sattık. Şu takımımızı da güçlendirelim. Takımımızı güçlendirelim arkadaşlar. Örnek olarak bu acemlerin bunlar tecrübeli. Şu anda ne oldular? Elit oldular. Üf. Tecrübeli şimdi elit yapıyoruz şu an. Gördüğünüz gibi. Askerin bir seviyesinin içinde acemlerin eline mızrak veriyoruz. Kılıç veriyoruz ve yükseltebiliyor seviyelerini. O anlamda yani. Ya bu adamları da alacaktım diyecektim de. Ama kaskarı saldırıyorlar. Dur dur. Haraç diyeyim. Sana böyle savaşma diyorduk. Bunu böyle %100 yapıyoruz. Şu an evet. Şu anda ben de buraya saldırmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Şu an ilk kalemizi alıyoruz ama arkadaşlar yani biz tek değiliz. Gördüğünüz gibi yanımızda 1 milyon kişi var yani. Vallahi bir kaç yüz kişi var burada. Bu arada savaşın yani kale savaşı 7 yıl falan bayağı süre yani, o yüzden hiç uğraşmadan 2 saat beklemeden direkt otomatik yapacağım. Ve şimdi kralları ben mi? Otomatiği onlar mı seçecek, ben mi seçeceğim? Yoksa ben başarılı yönetim diye ben mi seçeceğim? Yoksa kendi orduma tek mi seçeceğim? Saldır diyeyim. Aha ben seçiyorum. Dur arkadaşlar. Şu an biz ölebiliriz arkadaşlar. Şu an bize güçlü askeri var ya ama. Alırız ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim deyip ilk askeri bastık. İkinci bastık. Yeniliyoruz gibi yine bastım. Yine bastım. Yine bastım. Yine yine yine. O arkadaşlar gidiyoruz ha. Yok arkadaşlar ben. Lan arkadaşlar ben tek kalmışım lan. Lan kimse ölmüş ama o ölsü ölmemiş. Tek benim ordum ölmüş lan. Kaç kaç. Aa. Gel gel. Gel. Lan benim de tek başıma kalmışım. Ve bu adamla dövüş yapak. Bari.
Nasıl final bu adamı kaldı. 1v1. Gel bakalım kim alıyor. Yanında biri var lan. Kim? Lan ezik bir şey. Küçük ezik bir şey. Ezik bir yani. Bir şey yapamaz. Nerede lan? Aha geliyor. Adam niye bu kadar hızlı geliyor? Atı falan mı var? At olsa ikimiz. Bu adam mı? Nerede benim adam? Benim adam saldırmış lan adama. Lan ne yapacak bizim adam? Fakir lan bizim adam, hiçbir şey yok. Evini falan yok. Ya bu kim lan? Bizim adam alır onu. Bir tane ok yollayalım da. Adamı alamaz. Sen benim arkadaş adamı alacağım. Bok alırsın oğlum, gel gel. Bir tane ok attım. Yine ok attım. Yine tam öldürüyorum böyle. Hemen gel. Uy lan. Ok bitti. Ok bitmedi. Lan tek attı ya. Üf, çık ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.